Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrete a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten cumamız mübarek olsun muhterem müminler. Bu haftaki vaazımızda YERYÜZÜNÜN YENİDEN DİRİLİŞİ konusunu anlatmaya çalışacağım inşallah. Yüce Mevla konumuzun ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila âthâr rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. Allah'ın rahmetinin eserlerine bak. Yeryüzünü ölümünden sonra nasıl diriltiyor? İnne zâlike lemuhyil mevtâ. Şüphe yok ki o ölüleri de elbette diriltecektir. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. Saygıdeğer müminler, Yüce Allah yaşadığımız dünyaya koyduğu ilahi kanun gereği yeryüzünde bulunan bitkiler kış mevsimi geldiğinde kuruyup ölmekte ve baharın gelmesiyle tekrar dirilip canlanmaktadır. Toprak hayatla buluşmakta, yeşilin en güzel tonlarıyla bezenmekte, her yer yeşil bir örtüyle örtülmektedir. Gözler bu muazzam güzellik karşısında büyülenirken kalp huzurla dolup taşmaktadır. Müminler her yıl tekrar eden bu duruma karşı duyarsız kalmamalı ve dudaklarından şu kelimeler dökülmelidir. Rabbena ma halakte hâzâ bâtilâ subhâneke faqinâ azâben nar. Rabbimiz, bunu boş yere yaratmadın. Seni eksikliklerden uzak tutarız. Bizi ateş azabından koru derler. Amin. Bu ilahi mesaj gereği Müslüman Allah'ın arzı yeniden diriltmesindeki gaye ve hikmeti anlamaya çalışmalıdır. Zaten Yüce Rabbimiz de akleden bir toplum için ölümünden sonra yeryüzünün yeniden canlanmasında deliller ve ibretler olduğunu bize haber vermektedir. Ve mâ enzelallahu mines-semâi min rizqin fe ahyâ bihil arda ba'de mevtihâ ve tasrîfir riyâhi âyâtun liqavmin ya'qilûn. Allah'ın gökten rızık sebebi olarak yağmur indirip onunla yeryüzünü ölümünden sonra diriltmesinde, rüzgarları evirip çevirmesinde aklını kullanan bir toplum içinde deliller vardır. Muhterem müminler, akıl Yüce Allah'ın insana ihsan eylediği en büyük nimetlerden biri olup doğrunun yanlıştan, faydalı olanın zararlı olandan ayırt edilmesini sağlar.
Gerçeği anlamak ve hakikati kavramak için gerekli olan düşünme eylemi de aklın bir meyvesidir. Kur'an'ın bize haber verdiğine göre arzın yeniden yeşillenip canlanması üzerinde düşünüp tefekkür eden insan pek çok hakikati idrak edip keşfedebilir. Bu bağlamda toprağa karışmış insanların mezarlarından nasıl çıkarılıp diriltileceklerini kavrar. Çünkü yeryüzü kupkuru bir haldeyken onun üzerine yağmuru indirip onu canlandıran ve dirilten Allah elbette ölüleri de diriltmeye kadirdir. Bu ölüler toprağa karışmış olsalar da Allah onları tekrar diriltmeye muktedirdir. Zaten mümin Yüce Yaradan'ın kuruyup ölmüş bir yeryüzüne yağmuru yağdırıp da onunla her çeşit ürünü çıkarması üzerinde teemmül ettiği zaman ölülerin yeniden diriltilmesi imkanına şaşırmaz. Zira arzın ölümü ve yeniden dirilmesi her yıl gözlerinin önünde gerçekleşmektedir. İşte Yüce Allah dilediği zaman aynı şekilde ölülere de kudretiyle yeniden hayat verecek ve onları diriltecektir. Kıymetli müminler, arzın yeniden canlanması ve yeşillenmesi üzerinde tefekkür eden mümin, ölüp toza ve toprağa karıştıktan sonra yeniden dirilmeyi inkar eden müşriklerin düşüncelerinin ne kadar yanlış ve çelişkiler içerdiğine yakinen şahit olur. Zira onlar Allah'ın gökleri ve yeri yarattığını, güneşi ve ayı buyruğu altında tuttuğunu, suyu indirip de onunla ölü yeryüzüne hayat verdiğini ikrar ettikleri halde akıllarını kullanmayıp Allah'ın mahlukatından bir şeyi ilah edinerek ona şirk koşmaktaydılar. Kur'an'ın yeniden dirilme konusundaki haberlerini eskilerin masalları diyerek reddediyorlardı. Aziz müminler, toprağın yarılarak içerisinden rengi birbirinden farklı bitkiler, ağaçlar, sebzeler, meyveler, ekinler, üzüm bağları, yoncalar, zeytin ve hurma ağaçları çıkmasını düşünen Müslüman, Allah'ın kudretinin büyüklüğünü idrak eder. Yüce Yaratıcının insanoğluna olan lütfunun ne kadar geniş olduğunu gözleriyle müşahede eder. Bunların gerçek sahibinin onları yaratan olduğunu akleder. İşte bu sebepten ötürü rızkın gerçek sahibi olana şükür borcunu hatırlar. Çünkü Rezzak olan Allah rızık olarak verdiği helal ve temiz nimetlerden yememizi, verdiği nimetlere şükretmemizi emretmekte, lütuf ve ihsanlarına nankörlükten ise sakındırmaktadır. Şükredenlere ise nimetini artıracağını haber vermektedir. Onun elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de sıkça Allah'ım seni anıp zikretmek, nimetlerine şükretmek, sana en güzel şekilde kulluk etmek için bana yardım eyle, amin şeklinde dua etmekteydi.
Değerli müminler, Allah'ın ölümünden sonra dirilttiği yeryüzünde büyüyüp meyve veren ağaçlar ve ürün veren bitkiler sonbaharın gelmesiyle sararıp solmakta, yeşillikler, o parlak meyveler, ürün veren tarlalar sanki hiç var olmamış gibi yok olup gitmektedir. Yeşillendikten sonra dökülen yapraklar ve kahverengi bir çehreye bürünen yeryüzü insana geçiciliği öğretir. Zira baharla gelen ve yaz mevsimiyle kemale eren güzellikler artık zevale doğru yol almaya başlamıştır. Böylece mümin dünyanın ve ondaki nimetlerin, güzelliklerin, evlerin, arabaların, bağların ve bahçelerin geçici olduğunu iyiden iyi anlar. Bu sebeple onlara bağlanmadan ebedi olan ahiret hayatına hazırlanmayı tekrar fehmeder. Dünyadaki gayretlerinin merkezine ahiret hayatına hazırlanmayı koyar. Çünkü geçici olana sarılıp aldanmak, dünyevi olanın peşinden koşup ahireti inkar etmek, dünya hayatını hayırlı ve sürekli olan ahiret hayatına tercih etmek müminlerin vasfı değildir. Zaten Yüce Yaradan Kur'an-ı Kerim'de yeryüzünün sonbahar ve kış mevsiminde yaşadığı dönüşümle dünya hayatını birbirine benzetmekte ve dünya hayatının oyun, eğlence, karşılıklı övünme, mal ve evlat yarışından ibaret olduğunu haber vererek onun fani oluşuna dikkat çekmektedir. Saygıdeğer müminler, sonuç olarak yeryüzünün yeşillenmesi, ağaçların çiçek açması ve yerin altındaki bitkilerin toprağı yarıp yüzeye çıkması Allah'ın insanlara bahşettiği bir nimettir. Allah'ın varlığını gösteren bir delildir. Çünkü Yüce Mevla şöyle buyuruyor: "Ve min ayatihi halqus semavati vel ardı ve ma bethe fihima min dabbe ve huve ala cem'ihim iza yeşâ'u kadir." Göklerin yeri ve bu ikisi içinde yaydığı canlıları yaratması onun varlığının delillerindendir. O, dilediği zaman onları bir araya getirmeye de gücü yetendir. Kış mevsiminin ardından baharla toprağın tekrar harekete geçip nice güzel bitkilerle bezenmesi, insanların ölümlerinin ardından tekrar dirilmesine ve ahiret hayatının gerçekleşeceğine bir kanıttır. Sonbaharla birlikte bu bitki, ağaç ve yeşilliklerin solması sonrasında yok olması ise dünya hayatının geçiciliğini hatırlatan bir vaizdir. Ya Rabbi, yeryüzüne koyduğun bu sünnetullahı hikmet, tefekkür ve ibret ekseninde anlayabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle.
Tövbe ve istiğfar edelim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El-Azim, el-Kerim, el-Rahim, ellezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin nefsihi la yemliku nefsihi mevte ve la hayate ve la nuşura. Ve es'elu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim. Peygamberimize salatu selam getirelim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Ey Rabbimiz, bizden ibadetlerimizi kabul buyur. Şüphesiz ki sen her şeyi işiten ve her şeyi bilensin. Ey Mevlamız, bizim tövbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tövbeleri çok çok kabul eden ve merhametli olansın. Bizlere hidayet ver. Hak yola ve sırat-ı müstakime ulaşmayı bizi muvaffak eyle. Yüce Kur'an hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine. Ey Kerim olan Allah'ım bizi bağışla. Ey Rahim olan Allah'ım bizi bağışla. Ey ikram edenlerin en keremlisi olan Allah'ım, lütfunla ve ihsanınla bizim günahlarımızı bağışla. Bizi Kur'an süsüyle süsle. Kur'an ile bize lütfeyle. Kur'an ile bizi şereflendir. Kur'an elbisesini bizlere giydir. Kur'an hürmetine bizi cennetine nail eyle. Kur'an hürmetine dünyadaki belalardan ve ahiret azabından bizleri koru. Ey Rahim, ey Rahman, ümmeti Muhammed'in tamamına merhamet eyle. Allah'ım Kur'an'ı bize dünyada yoldaş eyle. Onu bize kabirde dost eyle. Kıyamet günü onu bize şefaatçi kıl. Sırat köprüsü üzerinde onu bize nur eyle. Cennette onu bize yoldaş eyle. Cehennem ateşine karşı onu bize perde ve engel kıl ya Rabbi. İhsanın, cömertliğin ve keremiyle tüm hayır yollar için onu bize önder kıl ya Rabbi. Kur'an hidayetiyle bizi hidayete eriştir. Kur'an'ın hürmetine bizi ateşten koru. Kur'an hürmetine bizim derecemizi yükselt. Allah'ım kalplerimizi temizle, kusurlarımızı ört, hastalarımıza şifa ver, borçlarımızı ödemeye yardım et. Yüzümüzü aydınlat, derecemizi yükselt. Babalarımıza merhamet eyle, annelerimizi bağışla. Din ve dünya işlerimizi ıslah eyle. Düşmanlarımızın bize saldırısını bertaraf eyle. Ailemizi, mallarımızı, memleketimizi her türlü afetlerden, hastalıklardan, depremlerden ve belalardan muhafaza eyle. Ayaklarımızı sabit eyle. Kafir toplumlara karşı bizlere yardım eyle. Ya Rabbi, bugün Filistin, Gazze ve Refah başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları ve hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizi de onlara yardımcı eyle. Kardeşlerimize nusretinle zaferler nasip eyle Allah. Ya Rabbel Alemin, can boğaza geldiğinde, dilimiz zikrinde meşgulken, alnımız secdedeyken, senin sevdiğin ve razı olduğun bir hal üzereyken ruhumuzu kabzeyle. Ecel şerbetini içeceğimiz son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la İlahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi, imanlı ve selim bir kalp ile huzuruna çıkmayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. Başta Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ruhu olmak üzere onun kardeşleri olan tüm Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ruhlarına, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ehlinin, çocukların, hanımlarına, sahabın, tabi'in ve bütün zürriyetin ruhlarına ulaştır. Hayatta olan ve vefat etmiş olan babalarımızın, annelerimizin, kardeşlerimizin, evlatlarımızın, akrabalarımızın, sevdiklerimizin, dostlarımızın, hocalarımızın, üzerimizde hakkı olan herkesin ve Müslüman olan bütün kadın ve erkeğin ruhları için, Rabbim senin rızan için Lillahi Teala'l Fatiha.